Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kağıta nasıl yazı yazılır onu göstereceğim. Hiçbir şey yazmanıza gerek kalmayacak. Altta çıkacak zaten. Altta çıkacak. Yani tam şurasında falan çıkacak. Dur kaydedeyim. Bakın tam şurasında falan çıkacak. Evet. Şuraya kaçıralım. Evet, bu arada yeni abonem oldu. onda falan oldu. Onda da on beş falan abone oldu. Yeni abone. Rafet Pro sayesinde kanalıma abone oldu. Ben de ona oldum. Rafet Pro'ya buradan Rafet Pro'ya buradan teşekkür ediyorum. Eğer bu da yirmi abone gelirse özel videomuz gelecek. Özel. Arkadaşlar biraz uzun sürdü video çekmeyeni. Üzgün. Arkadaşlar diğer on abone vardı. İkinci hesabımda da on abone vardı. İş yerine. Ben niye Alex seçip duruyorum ya? Arkadaşlar ben niye Alex seçip duruyorum? Bir dakika şunu bir değiştirelim. Karakteri düzenleyelim. Bir de benim ama neyse sonra alalım. Dur dur kırma. Artık bu bir şey yaptım. İlk önce bir tane dünya oluşturalım. Bu benim dünyama girelim. Evet, Karadeniz yazılı olanı göstereceğim. Ve ad etiketi nasıl yazılır onu da göstermek zorunda kalacağım. Ama iş, sanırım yine o yüzden yapılıyor. Ben onu bilmiyorum ama inşallah çalışır. Köpek ismi de koyabilirim. Hayvan ismi koymak için ad etiketi var, ona göre. Dur. Hadi açılıyor. Şu kağıt altta yazacak. İnşallah inşallah. Dur. Arkadaşlar evde sıkılıyor musunuz, sıkılmıyor musunuz? Ben sıkılıyorum evde ya. Aa.
Altta gördüğünüz gibi deli gibi like yazıyor. Gördüğünüz gibi. Ben de size onu göstereceğim. Birincisi olarak ilk olarak örs ve kart. Bir de at etiketi olan. Niye at? Niye dersiniz? At, at koyuluyor en azından orada. At etiketini bulmalıyım ya. At etiketi. Dur şuraya yazayım. Ad yazsın direkt çıkacak. Aha ad, ad etiketi. Ben bir türlü bulamamıştım ama artık en azından buldum. Denedim onu. Yok. İlk önce kağıdı koyun. Kağıt diye aslında buraya başka bir isim yazabilirsin. Şöyle şey yazayım. Video. Bakın ismi çıkacak. Yuvana abone özel video dedi. Gördüğünüz gibi kağıt. Şimdi inşallah bu da işe yarar ad etiketi. Ama işe yarıyor. Paşa. Köpeğimizi koyarız. Bakayım. Aa paşa yazıyor hakikaten. Bir tane köpek koyalım. Kurt koyalım. Kurt. Hemen et ve kemik verelim. Et. Piş. Şunu alacağız. Çünkü kemik de aldım. Ki kemik. Hemen silelim. Ay. Tamam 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 gel. Otur. Bakın yazıyor. Gördüğünüz yüzde yüz işe yarıyor. Yazmıyor ismi.
Ha bak, buna tıkladım an. İsmi çıkıyor işte. Evet arkadaşlar, bakın. İsim yazmaları öğrettim artık. Arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer beğendiyseniz aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.